Merhaba Ay Burcu Akrep ve Yükselen Akrepler. Mayıs ayı oldukça hareketli bir ay. Yılın en önemli aylarından bir tanesi. Sebebi de iki tane gezegen retrosu ve bir tane de ay tutulması gerçekleşiyor olması. Mayıs ayının göksel hareket sonuçlarını önümüzdeki 4 ay boyunca yaşamaya devam edeceğiz. Gezegen transitlerinin üzerimizdeki etkilerini anlamak için hangi gezegen dönemini yaşadığını bilmemiz gerekiyor. Kişi hayata başladığında, nefes almaya başladığında kendisine ait zaman çizelgesinde çalışmaya başlar ve her birimiz belirli bir gezegen etkisiyle hayatımıza devam ederiz. İçinde bulunduğunuz dönemde hangi gezegenin etkisi altındaysanız transitlerin etkisini arttırabilir ya da azaltabilir. Diğer taraftan transitlerin gerçekleştiği evlerde doğum haritanızda herhangi bir gezegen varsa bu da transitlerin etkisini arttırabilir ya da azaltabilir. İyi yönde ya da kötü yönde etkileyebilir size. Eğer transitlerin gerçekleştiği evlerde herhangi bir gezegeniniz yoksa özellikle kısa süreli hareketleri olan ve her ay gerçekleşen yeni ay ve dolunay gibi 15 günlük etkileri olan, kısa süreli etkileri olan göksel olaylardan çok fazla etkilenmeyebilirsiniz. Hayatınızda önemli gündemler yaratmayabilir. Mayıs ayına geliyoruz. Mayıs ayı dediğim gibi oldukça hareketli. Hemen 5 Mayıs'ta Venüs Boğa transitiyle başlıyoruz aya. Sizin 7. ayınıza geliyor Venüs. 5 Mayıs'tan itibaren 29 Mayıs'a kadar bu alanda, yani bütün bir Nisan ayı 7. evinizle ilgili konuları daha keyifli bir hale getiriyor. Ortaklıklar ve ikili ilişkilerle ilgili konular daha keyifli olacak Nisan ayı içerisinde. Hemen akabinde 11 Mayıs'ta 6. evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu Barani takım yıldızında gerçekleşiyor ve sınırlamaların yıldızı olarak biliniyor Barani yıldızı. Ekstrem konularla ilgili bir takım yıldızı. Yaşam ve ölüm, bilgelik ve cehalet, olgunlaşmak ya da olgunlaşamamak gibi uç noktaları, zıtlıkları temsil eden bir takım yıldızı.
Sizin sağlık evinizde ve günlük rutinlerinizde, günlük disiplinlerinizle ilgili bir evde gerçekleşiyor bu yeni ay. Bu konularla ilgili bir başlangıcınız var ama dediğim gibi böyle ekstrem bir başlangıç. Böyle size sınırlamalar da getirebilir. Yani ne olabilir? Hiç spor yapmıyordunuz belki. Hiç bana uygun değil spor yapmak diyordunuz ve bu ay spor yapmaya başlayabilirsiniz. Ya da ben çok sağlıklıyım, o yüzden de hiç o konulara dikkat etmem diyordunuz belki. Birdenbire sağlığınıza çok dikkat etmenizi gerektiren, sizi sınırlayan bir gündeminiz ortaya çıkabilir. Dediğim gibi bu tamamen ekstrem konularla ilgili. Eğer çalışıyorsanız iş hayatınız da bu evin konuları arasındadır. Hiç yapmam dediğiniz ya da ne bileyim size çok karakterinize çok zıt, alışkanlıklarınıza çok zıt bir başlangıcınız olabilir. 11 Mayıs ve civarında, 11 Mayıs'tan 15 gün civarında etkileri sürecek bir yeni aydan bahsediyoruz. Mayıs'ın son haftası aslında Mayıs'a damgasını vuruyor ve oldukça hareketli, oldukça yoğun bir ay. İlk hareket 23 Mayıs'ta Satürn Retrosu ile birlikte başlıyor. Satürn Retrosu 23 Mayıs'tan 11 Ekim'e kadar sürecek. 4 ay etkisini hissedeceğimiz uzun süreli bir geri hareket. Zamanı yönettiğine inanılır Satürn'ün ve Satürn'ün gerilemesi de zamanı yavaşlatır. Yani bir türlü ilerleyemeyiz. İlerlemek istediğimiz konularda özellikle de Satürn nereye yerleşmişse, hangi konuya yerleşmişse onunla ilgili konularda sizin 3. evinize yerleşmiş vaziyette. Yani kardeşleriniz, yakın arkadaşlarınız, yani sık sık gördüğünüz insanlar, hobileriniz, ellerinizle yaptığınız her şey ve kısa seyahatler, böyle gün içinde böyle ufak ufak bir sürü telaşelerimiz vardır. Anlamadan günü geçiririz ama her gün yaparız onları. İşte onlar da 3. ev konularıdır. Bunlarla ilgili zorlanıyorsunuz. Bir zorlanmanız söz konusu. Geri harekete başladığı zaman şimdi ekstra zorlanıyorsunuz. Zaten zorlanıyordunuz bir yıl içerisinde. Zaten disipline olmanız gerekiyordu. Disipline olmanız gerektiren durumlara giriyordunuz. Çünkü Satürn zorlayıcı bir öğretmen gibidir. Tekrar tekrar aynı şeyleri yapmanızı ister. Yani disiplinli bir şekilde. Ama bunu yaptım, öğrendim, bitti değil yani. Satürn orada kaldığı sürece onu yapmaya devam etmenizi ister. Bir kere değil, sürekli.
Rutin halinde, düzenli bir şekilde. O yüzden dediğim gibi bu kardeşlerle ilgili olabilir, gün içinde sık sık gördüğünüz insanlarla ilgili olabilir, yakın arkadaşlarınızla, hobilerinizle ilgili olabilir, günlük telaşlarınızla ilgili olabilir. Burada bir zorlanma var zaten, zorlanıyordunuz. Retro olunca da bunun <laughs> belki de suyu çıkıyor. Yani artık yeter diyorsunuz. Ben boş boş veriyorsunuz. Boş veriyorsunuz, bu alanları bırakıyorsunuz bir kenara. Tam karşı istikamette 9. ev konularıyla ilgilenmeye başladığınız bir dönem olabilir. 23 Mayıs'la 11 Ekim arası bütün bir yazı kapsayacak bir dönemden bahsediyoruz. Bu süre zarfında daha çok 9. ev konularına yönelebilirsiniz. Yani hayattaki şanslarınızla ilgili konulara, babanızla ilgili konulara çalışıyorsanız iş yerinizdeki bütün yöneticiler de bu alana dahildir. Bir meslek eğitimi, yani 3. ev hobilerde ben hobi değil artık hobilerimle uğraşmak istemiyorum. Ben meslek edinmek <laughs> istiyorum deyip onunla ilgili eğitimlere yönelebilirsiniz. Uluslararası alanlarda çalışmak istiyorsanız yine bu alanlara yönelebilirsiniz. Yazınız, yaz ayları bunlarla geçecek gibi görünüyor. Bu disipline olmaya çalıştığınız 3. ev konularını biraz boş vereceksiniz gibi görünüyor. 11 Ekim'e kadar, 11 Ekim'den sonra tekrar ileri hareketine geçtiği zaman Satürn tekrar size o konulara geri çekecek. Gene ilginiz ve disiplininiz o alanlara yönelmek mecburiyetinde kalacak. Ama bu süre zarfında 4 aylığına bir kenara bırakıyorsunuz gibi görünüyor bu konuları. Bu arada bu kenara bırakıyorsunuz ama Satürn retrosu aynı zamanda zaman makinesi gibi çalışır. Yani geçmişte 3. ev konuları ile ilgili yaşadığınız bazı şeyler, gündemler tekrar önünüze gelir. Yani kardeşlerinizle ilgili olabilir, yakın arkadaşlarınızla ilgili olabilir, hobilerinizle ya da kısa seyahatlerinizle ilgili olabilir. Bazı konular tekrar gündeminize gelebilir. Hani deriz ya, şimdiki aklım olsaydı başka davranırdım. İşte bunun için tam zamanı önümüzdeki yaz ayları. Geçmişte bu konularla ilgili farklı davranmak istediğiniz, hata olarak gördüğünüz ya da siz görmediniz de ama aslında orada bir hata var. Çünkü o konu tekrar önünüze geliyorsa mutlaka hata vardır. Yani Satürn retrosu öyle çalışır. Geçmişteki hatalarımızı düzeltmek için tekrar önümüze getirir. Bak, yani öğretmen gibi çalışır dedim ya, işte yazılıda yanlış yapmışsın, bak bunu bir kontrol et. Ondan sonra ver, ondan sonra ben sana notunu vereyim. Sana bir düzeltme şansı vereyim, ikinci şans vereyim der. Orada bir düzeltme imkanı verir size. Eğer onu değerlendirirseniz sonrasında ödülünü de alırsınız. Böyle konular gündeminize gelebilir önümüzdeki 4 ay içerisinde.
26 Mayıs'ta, 23 Mayıs'ta Satürn Retrosu vardı. 26 Mayıs'ta da bir ay tutulması var. Ay tutulmaları kuvvetli dolunaylar olarak kabul edilir ve çok önemsenir. Çünkü zaten dolunay Vedik astrolojide çok kıymetlidir. Işık uğurlu kabul edilir. Yani şanslı, uğurlu ve şifalı kabul edilir ışık. Dolayısıyla dolunaylar da önemlidir. Fakat ay tutulmaları ekstra önemlidir. Çünkü tutulma sırasında ay bir müddet karanlıkta kalır, tamamen ışıksızdır. Sonrasında tutulma tamamlandığında full dolunay, tam dolunay gerçekleşir. Yani karanlıktan ışığa geçiş çok hızlı olur. Bu da dolunayın etkisini ve kuvvetini arttırır. Dolunayın süresini de arttırdığına inanılır. Sizin birinci ev konularıyla ilgili bir tutulmanız var. Kuvvetli bir dolunayınız var yani. Bedeninizle ilgili ve imajınızla ilgili bir konuyu bitiriyorsunuz. Artık bunu yapmayacağım diyorsunuz, bitiriyorsunuz. Bu bitiş Anuradha takım yıldızına gerçekleşiyor. Başarı takım yıldızıdır. Ve fazla vakit kaybetmeyi sevmez. Boşa vakit kaybetmeyi sevmez. Öyle bir takım yıldızıdır. Yani bu bedeninizle ve imajınızla ilgili bitirdiğiniz şey, kapanan konu yaptım bitti şeklinde. Yani başardım, memnunum. Yani diyet yapıyordunuz belki, diyet, istediğiniz kiloya geldiniz. Memnunsunuz ya da spor yapıyorsunuz. İstediğiniz zindeliğe kavuştunuz yani. Ya da ne bileyim kendinizle ilgili, bedeninizle ilgili, imajınızla ilgili bir değişime gitmişsiniz. Tamam, bu oldu, bu kalsın. Daha fazla arayışa girmeye gerek yok diye düşünebilirsiniz. Dediğim gibi bu tamamlanma ister sizin isteğinizle gerçekleşsin, isterse sizin kontrolünüzün dışında gerçekleşsin. Bu başarıyla yapılmış bir tamamlanma olacak ve Venüs görünümü altında gerçekleşecek. Yani içiniz rahat bir şekilde, memnun bir şekilde bedeninizle ilgili, imajınızla ilgili konuyu gündemden çıkaracaksınız. Tam aynı gün 26 Mayıs'ta yine Merkür İkizler Burcu'na geçiyor ve kendi evinde çok memnun mesut İkizler, Merkür'ün kendi evi gerçi ama 8. evde, sizin 8. evinizde, yani hayattaki zor konular, örtülü, üzerine örttüğümüz tüm mevzular hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak, yani hem bilinçaltımız hem de mesela yeraltı madenleri de bu 8'lere 8. evin konularındandır. Yine başkalarının parası, borsa gibi konular da bu evin konularıdır. Burasıyla ilgili Merkür gelerek burayı bir hareketlendiriyor. Bu konularla ilgili iletişiminizi arttırıyor. Fakat böyle yaramaz çocuk gibi <laughs> Mayıs ayında Merkür 26 Mayıs'ta geliyor. 30 Mayıs'ta geri harekete başlıyor. Ve 2 Haziran'da da ikizlerden çıkıyor. Yani kısa bir süreliğine bu alanda bulunacak ama bulunduğu süre zarfında biraz karışıklığa sebep olabilir. Hem Merkür mizacı gereği hem de geri harekete başladığı için iletişim hatalarına, yanlış anlaşılmalara. 8. ev mesela davalardır, sözleşmelerle ilgili borçlardır. Bunlarla ilgili yanlışlıklara sebep olabilir. Özellikle de 8. evinizde bir gezegen varsa bu alanı tetikleyebilir. Aman dikkat diyeyim. Merkür kısa sürede burada olacak ama bu bulunduğu süre zarfında dikkatli olmanızı tavsiye ederim bu konularla ilgili, zor konularla ilgili. Ama 29 Mayıs'ta <laughs> yani bu ay böyle son haftaya bütün gezegenler sıkışmış gibi 29 Mayıs'ta Venüs de sizin 8. evinize geliyor ve bu alanı rahatlatmak için geliyor aslında. Yani zor konularla ilgili bir şifanız, bir desteğiniz, bir yardımınız var. Bu alana girerek eğer maddi bir şekilde uğraşıyorsanız, başkalarının kaynaklarıyla uğraşıyorsanız, borsa gibi ya da yeraltı kaynakları gibi bir işiniz varsa Venüs ticareti ve paranın da gezegenidir. Burayı o manada şifalandırır. Başkalarından para alıyorsanız, annenizden, babanızdan, ailenizden, eşinizden, kardeşlerinizden, dışarıdan bir geliriniz varsa burayı da şifalandırır. Oradan bir gelir kapısı da açılabilir size. Mayıs ayı şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Haziran ayının videolarında görüşmek üzere.